Hadi dalalım konuya. Biliyorsunuz, kafamızın içinde hiç susmayan bir ses var, değil mi? Sabah gözünüzü açtığınız andan itibaren güne başlıyor ve siz uykuya dalana kadar size eşlik ediyor. Peki kim bu gizemli anlatıcı? Bu ses gerçekte kim?
Bu soru ilk duyduğunuzda belki biraz tuhaf, hatta rahatsız edici gelebilir. Ama bir an için durup dürüstçe bir düşünelim. Sürekli planlar yapan, endişelenen, hayaller kuran ve evet, bazen de bizi en acımasız şekilde eleştiren bu anlatıcı, bu iç monolog tam olarak nedir?
Bu ses adeta hayatımızın film müziği gibi. Hiç susmuyor. Yaşadığımız her şeyin, anılarımızın, gelecek planlarımızın anlatıcısı o. Çoğumuz için o kadar doğal ki varlığını sorgulamak aklımıza bile gelmiyor. Onu direkt kendimizle, yani ben dediğimiz şeyle bir tutuyoruz. Ama acaba olay bu kadar basit mi?
Şimdi bu içsel anlatıcının sırrını çözmek için biraz bilime, beynimizin derinliklerine inmemiz gerekiyor. Çünkü bu sesin nörolojik yani sinirsel bir kaynağı var. İşte karşınızda bu sesin kaynağı, varsayılan mod ağı ya da kısaca D M N. Şöyle düşünün, zihniniz serbest kaldığında, yani belli bir işe odaklanmadığınızda, dalıp gittiğinizde devreye giren bir beyin ağı bu. Aslında beynimizin kişisel hikaye anlatıcısı gibi geçmiş anıları, şimdiki zamanı ve gelecek hayallerini hepsini bir araya getirip bize tutarlı bir benlik hissi sunuyor. Kısacası o ben buyum dememizi sağlayan içsel hikayenin mimarı işte bu ağ.
Ve şimdi geldik en ilginç kısımlardan birine. Bu iç ses deneyiminin evrensel olduğunu, herkeste olduğunu varsayarız, öyle değil mi? Ama durum pek de öyle değil. Araştırmalar gösteriyor ki bazı insanlar bir iç monolog deneyimlemiyor. Onlar düşüncelerini kelimelerle değil, belki soyut kavramlarla, belki de görsellerle işliyor. Bu da bize gösteriyor ki iç ses insan olmanın tek yolu değil. Şaşırtıcı değil mi?
Üstelik iç ses dediğimiz şeyin de farklı türleri var. Mesela biri, kendimizi aktif olarak konuşurken hayal ettiğimiz içsel konuşma. Bu daha çok bir eylem hissi. Diğeri ise daha pasif bir deneyim. Sanki bir sesi sadece duyuyormuşuz gibi hayal ettiğimiz içsel duyma. Sizinki hangisine daha çok benziyor hiç düşündünüz mü?
Peki, bu anlatıcı beynimize nasıl ve ne zaman yerleşti? Kökeni ne? Cevap, tahmin edebileceğiniz gibi çocukluğumuzda saklı.
Bu iç diyalog nasıl ortaya çıkıyor? Ünlü psikolog Lev Vygotsky'nin teorisine göre her şey sosyal konuşmayla, yani başkalarıyla konuşarak başlıyor. Çocukken etrafımızdaki yetişkinlerle, arkadaşlarımızla iletişim kuruyoruz. Sonraki aşamada ise kendi eylemlerimizi yönlendirmek için kendi kendimize yüksek sesle konuşmaya başlıyoruz. Hani parkta oynarken şimdi bu kuleyi buraya koyacağım diyen bir çocuğu mutlaka görmüşsünüzdür. İşte o. En sonundaysa bu sesli konuşma içe dönüyor ve zihnimizdeki o sessiz diyalog haline geliyor.
İşte tam bu noktada çok ama çok kritik bir soru sormamız gerekiyor. O içimize aldığımız sesler sadece bize mi ait? Kendinizi çok sert eleştirdiğiniz, yapamayacaksın dediğiniz anları bir düşünün. O anda duyduğunuz ses gerçekten sizin mi? Yoksa çocukken sıkça duyduğunuz bir ebeveynin, bir öğretmenin ya da başka bir otorite figürünün zihninizdeki bir yankısı mı? Bazen bu iç ses en büyük düşmanımıza dönüşebiliyor. Psikologlar buna gevezelik adını veriyor. Şimdi bu gevezeliği nasıl yöneteceğimize ve onu acımasız bir eleştirmenden destekleyici bir koça nasıl dönüştüreceğimize bakalım. Gevezelik, psikolog Ethan Kross'un tanımıyla iç sesin karanlık yüzü. Hani bir hamster tekerleği gibi durmadan dönen ama bizi hiçbir yere götürmeyen o olumsuz düşünce döngüleri var ya, işte o. Bu durum odaklanma yeteneğimizi resmen yok ediyor, bizi kaygıya sürüklüyor ve performansımızı dibe çekiyor. İşte zihnimizde savaşan o iki temel ses. Bir yanda sporcuların yaptığı gibi bizi motive eden, hadi yaparsın diyen yapıcı bir içsel koç. Diğer yanda ise bizi sabote eden, enerjimizi emen o içsel eleştirmen. Bir an durup düşünün. Sizin zihninizde hangisinin sesi daha gür çıkıyor? Burada en kritik nokta şu. Bu olumsuz sesi tamamen susturmaya çalışmak genellikle pek işe yaramaz. Hatta tam tersi etki yapabilir. Asıl amaç o sesle olan ilişkimizi değiştirmek. Ona farklı bir mesafeden bakabilmeyi öğrenmek. Bu fikir aslında hiç de yeni değil. Bakın, Stoacı filozof Marcus Aurelius binlerce yıl önce ne demiş? Düşüncelerimiz zihnimizin rengini belirler. Onları sadece fark ederek, gözlemleyerek ve bilinçli bir şekilde şekillendirerek iç dünyamızı dönüştürebiliriz. Harika, peki ama nasıl? Bunu pratikte nasıl yapabiliriz? Sandalye çalışması diye bilinen çok güçlü bir terapötik teknik var. Şöyle hayal edin, bir sandalyeye oturup o iç eleştirmenize ağzına geleni söyleme izni veriyorsunuz. Sonra başka bir sandalyeye geçip bu eleştirinin size gerçekten ne hissettirdiğini ifade ediyorsunuz. Ve son olarak üçüncü, daha bilge bir sandalyeden bu olumsuz düşünceye mantıklı ve şefkatli bir cevap veriyorsunuz. Bu basit egzersiz bile içimizdeki o monoloğu yapıcı bir diyaloğa çevirebilir. Ve şimdi tüm bu analizden çıkaracağımız belki de en temel ve en dönüştürücü içgörüye geliyoruz. Kimliğimizi o sesten ayırmak. İşte bu, anlaşılması gereken en önemli ayrım. Beyniniz düşünceler üretir. Aynı kalbinizin kan pompalaması gibi, bu onun işi. Ama siz o düşünceler değilsiniz. Siz o düşünceleri gözlemleyen bilinçsiniz. Farkındalığın ta kendisisiniz. Bu ayrımı yaptığınız an sesin üzerindeki hipnotik gücü azalmaya başlar. Hatırlıyor musunuz? En başta varsayılan mod ağından, yani beynin hikaye anlatıcısından bahsetmiştik. İşte meditasyon ve mindfulness gibi pratiklerin bu ağın aktivitesini azalttığı bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek. Bu ne demek? Zihnin geçmiş ve gelecek arasında sürekli zıplamasını durdurur ve o ben, ben, ben diyen sese olan takıntımızı hafifletir.
Bu kısa ama inanılmaz güçlü cümle aslında her şeyi özetliyor. Zihin, doğası gereği konuşacak, üretecek. Bizim görevimizse yargılamadan, ona kapılmadan sadece bir dinleyici olabilmek. Unutmayın, o sesin efendisi sizsiniz. Onu sizi aşağı çeken bir eleştirmen olarak mı kullanacaksınız, yoksa size yol gösteren bir rehber olarak mı? Bu tamamen size bağlı. Peki bir sonraki sefer o ses konuştuğunda onu otomatik pilota bağlayan mı olacaksınız, yoksa direksiyona geçip farkındalıkla dinleyen mi? Karar sizin.